Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta 24 saat boyunca Frank oynayacağız ve Frank'imizin kupasını da kasmaya çalışacağız. Şu an 610 kupadayız. Frank'imiz de 26 rütbe. Bakalım video sonunda nereye kadar çıkabileceğiz. Frank'i de bugün Kaya Savaşı'nda kasmayı düşünüyorum. Zaten bu map'te Frank alanlar var. Frank de bayağı bir bufflandı biliyorsunuz. Bugün bu map'te Frank'i deneyeceğiz yani. Videoya da geçmeden önce arkadaşlar bir like atıp bir de abone olursanız çok güzel olur arkadaşlar. Bir de yeni video fikirlerinizi de yorumlara yazarsanız çok sevinirim. İsterseniz hemen gameplaylere geçelim yani. Lafı daha fazla uzatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Maça geçtim. Bir tane de Frank attı. Vay be, Frank'i de göremiyoruz. Üst kupalarda belki görürüz. Bu arada Mortis miydi o ya? Neyse, her neyse Mortis yani yükü almaya çalışabilir. Çalışmadı, güzel. Akıllı Mortis. Akıllı Mortis, git kanka sen şu tarafa. Güzel, bize de bu yükü saldı yani. Yapacağı bir şey yok çünkü ben aksesuar bassam ölüyor veya çok az canı kalıyor. Dümdüz ortaya gidiyorum çünkü hem canımız fazla. Şöyle deneyeceğim arkadaşlar bir şeyler. Yani biz max bastığımızı, aksesuar bastığımızı bilmiyorlar. Leon kesti. Yani hiç tahmin etmezdim. Olsun, şimdi biz şu kutuya doğru gidelim. Neyse, hem mermi atmam lazımdı hem belki Mortis'le vururuz diye. Güzel, Mortis'e de bir tane vurdum. Şöyle Mortis'i darlamaya çalışıyorum ama olmuyor. Neyse, Surge'e biraz sataşalım o zaman. Yani Surge'e de ulti yedirmek istemem, o yüzden ben birazcık pusacağım açıkçası. Şöyle şu çalıya girsek uygundur. Burada Frank var, Miko var. Baya büyük kavga dönüyor, o yüzden ben de gideceğim. Şöyle kanka, yok ben takım olanlardan değilim. Bu arada fena vurdu adam. Şöyle şaşırtabilir miyiz? Bilmiyorum. Hangi aksesuar var deseniz bizdeki aksesuar var adamda ama bilemedim, ulti çakalım mı? Çakalım bence. Evet, şu an bir tık boş yaptı. Şöyle son dokunuşla yaptım. Bayağı iyi vurduk. Miko'ya da saldık. Şöyle Leon denemesi yapıyorum. Tutmadı. Leon hemen aşağı kaçmış. Takım oluyorlar. Olsunlar abi, ben zaten her türlü işin sonunda alacağız arkadaşlar adamları ya. Miko da bayağı gıcık. Bak bak şu an. Bak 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 bak. Onun bir tam zamanlaması var. Onu yapabilseydim adam ölmüştü ama tam düşmeden vurduğunuzda bazen arkadaşlar hayatta kalabiliyor. Olsun, buradan da artı 4 bir de kazanma serisi var. Oradan da biraz aldık. Bir sonraki maça geçelim. Maçta güzel bizi ortaya attı. Bayağı iyi oldu. Şöyle bakıyorum, kit falan var bir tane. Kedi var yani. Bu El Primo bize zaten yaklaşamaz. Arkadaşlar şu kitlere de bayağı gıcık oluyorum ama Frank bence her türlü kiti alır ya. Ne bileyim, Frank ne de olsa 12.000 13.000 canımız var. Baksanıza şimdiden. Şurada Berry var. Berry'i neden hesaplaşmada oynuyorlar? Hiçbir fikrim yok. Güzel de mermi yedik. Fena değil. Olsun, mermi yedikçe de ultimiz doluyor. Bayağı iyi. Şimdi ben istesem burada pusarım. Hatta birazcık pusayım bence yani. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Şöyle Crow'u da indirdim. Bir tane de Piper sıkıyor, kendini sniper sanıyor. Olsun. Sıkıntı yok. Nani'yi çekersek ölür. Çok kötü çektim arkadaşlar. Yani yapabileceğim en kötü atışı falan yaptım az önce. Adamı da nefes aldırmıyoruz ama hiç vuramadık. Yani amacı ne hiçbir fikrim yok. Yani öldürüyor ya adam. Şaka maka. Öyle dedik ama. Şimdi kanka ben şöyle yapsam ne yapacaksın sen? Hop. Bir tane daha, çok güzel. Hiç vuramadı. Kedi de istiyorsa gelsin yani. Hiç sıkıntı yok yani. Atarız birebirimizi de. Yani istiyorsa canımı düşürsün. Daha güçlü oluyorum. Evet, Berry'den de güzel kaçtık. Şimdi canımızı hemen toparlayalım yoksa Berry bizi öldürecek. Sonra da ben El Primo Berry kaldık. Ve Primo kanka sen ona ulti atsana. Çok güzelsin. Çok iyisin. Çok iyisin. Helal. Tamam, bizi hoplattır mı? Evet. Hızlı. Ah be. Abi nasıl kaybettik ya. Şöyle rakipleri bir inceliyorum. Leon falan alan var. Şurada hemen B var arkadaşlar. B zaten kolay rakip, canı da az. Bizi de gördü. Direkt kaçtı. Kutuları kıracağız. Arkadaşlar bakalım videonun sonunda kaç kupaya kadar çıkacağız. Ben de valla merak ediyorum. Umarım güzel bir şeyler beceririz. Ne de olsa yani Frank bayağı bir güçlendi. Şimdi şuradaki Dynamite'tan mermi yemememiz lazım. Eğer yersek çünkü burada yani biteriz. Yapacağımız bir şey yok yani. Şöyle hemen aşağı iniyorum. Burada biri var mı? Dynamite ateş ediyordu çünkü. Şuraya aslında pussam cidden bayağı güzel olabilir. Şimdiden 6 savaşçı kaldı. Zaten oynamayı fazla bilmiyorlar bu kupada. Yaklaşıyorum, artık yapabileceği bir şey yok bence. Şu an ulti atsam zaten gider de. Ulti Dynamite'a saklayalım. Çünkü Dynamite'ı öldürmemizin fazla bir yolu yok. Şimdi o ikisi savaşsın. Yani ne de olsa bizi kesmeleri daha zor. Yani takımda olmadıkları için. Şöyle şu nasıl yapılıyor tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Siz belki biliyorsunuzdur. Böyle geri vuracaksın gibi ileri vuruyorsun. Colt'un da artık işini bitirelim. Dynamite sen de gel kanka buraya. Dynamite'ı da birinci... Oy, Colt'a da birinciliği verdik arkadaşlar ama olsun. Yani hızlıca bitirdik yani, ne diyeyim. Güzel, hemen bir sonraki maça geçelim. Şuraya da bir tane Colt atmış. Hemen Colt'u da alalım isterseniz. Biraz bekleyeceğim aynen. Şöyle adam akıllanınca. Hop kankam. Tamam, teşekkür ederim. Arkadaşlar siz siz olun, bu Colt gibi olmayın, tamam mı? Bak adamı görüyorsunuz abi şu an içinizden adama bu adam enayi mi falan diyor olabilirsiniz ama olsun. Deyin abi, devam edin. Şimdi burada herhangi bir tehdit var mı bakalım. Mortis kanka bak, takım olmayın. Takım olanlara ben bunu atarım lan. Yürüyün gidin. Şşt, şşt, kanka git. Tamam, 5 yüklü Frank'ten de korkuyorlar. Tabi yapacakları bir şey yok arkadaşlar. Şöyle biz biraz ortaya alalım da rahatta kalalım abi. Ortayı biraz alalım. Şöyle bana da ulti verir misin? Bana da ulti verir misin? Lütfen bak bak. Bak lütfen bana da ulti ver. Lütfen. Lütfen. Sen bana ver. Çok güzel. Lan oğlum nasıl vuramadık? Tamam. Tamam güzel. Güzel güzel.
Arkadaşlar satıldık. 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 Evet, gene bizi ortaya attı arkadaşlar. Ortada olmayı da fazla sevmiyorum. Çünkü yandaki arkadaşı direkt öldürebiliyoruz eğer yana atarsa. Yani çok fazla yaklaşamıyorlar. Güzel, Leon bizden ulti kasmadı. Akıllılık etti gitti. Bizim için gayet güzel. Şurada da direkt 4 yük olacağız beleşten. Şunları da hızlı bir şekilde toplayayım abi. Ben hemen topladık. Leon'a baskı kurabilirim. Böyle Piper varmış. Yani Piper'la vs atmak Frank için zor ama olsun. Burada da Surge var. Surge'den uzak duracağım yani yapacak bir şey yok. Yoksa biz yani sonlara kalırsak yok edecek arkadaş. Şurada kendini Todix sanan bir eleman buldum. Hop, işini bitirdik arkadaşın. Yükleri aldım. Leon, Leon sen ne ayaksın kanka? Kanka vuruyor oğlum, adam vuruyor. Evet. Şöyle güzel, tamam tamam kanka. Tamam, yeter yeter. Oyun bitti, oyun bitti. Oyun bitti kanka. Güzel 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 güzel. 15.000 canım var yani şu an bana yaklaşmayı düşünmemeli bu arkadaş. Yoksa onu böyle yok ederim bak. Surge bir ulti versene. Surge. Kankam insanlıktan anlayın lan. Oğlum adam gene geliyor. Arkadaşlar şimdi bu ikisi beni darladı yani ne yapayım hiçbir fikrim yok. Surge abi nasıl tutmadı ya? Arkadaşlar o yani %100 tutması lazımdı. Surge'ü şöyle korkutalım. Çok iyi. Çok iyi be. Lan oğlum nasıl tutmadı? Arkadaşlar. Şaka mı abi bu? Tamam tamam. İstesem alırım. Tamam almadık. Güzel. Bibi. Bibi. Arkadaşlar mükemmel öngörüşlülüğüm sayesinde yani vuruyoruz Bibi'yi de. Miko bana oynama. Miko bana oynama. Çok iyisin. Abi Bibi'yi çok güzel vurduk. Evet. Şöyle vuruyorum. Yani mermi bize lazım. Frank de hızlı mermi dolduruyor bildiğiniz üzere. İlla vururuz şuradan bir kere. Hop. Leon. Leon hop. Oy çok güzelsiniz. Abi bana birinciliği mi salıyorsun Leon? Leon gel buraya. İşte bu. Şimdi aynen. Aynen. Tamam. Tamam tamam tamam. Noktayı koyduk arkadaşlar. Güzel, burada da birinci olduk. Bir artı 10 aldık. Bakalım total kupamız kaç olmuş. Güzel. 637'ye kadar çıktık. Çok harikayız yani.